Kısa adıyla İ T L olan okulla gençlik dizisi diye İ T L'nen ama artı on sekiz olarak yayınlanan dizi geçen sezon nasıl bitmişti hatırlıyor musunuz?
S**tirin gidin, özür mü özür dilemiyorum.
Evet hatırlıyorum. Bak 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 Çağatay'a bak nasıl mutlu oluyor. He, köfte. Köfte seni. Ha, figüranlıktan cebine atmış bin lirayı nasıl mutlu bak. Bak hele hareketler. Hey, siktirin gitsin sesi.
Yani bir grup serseri öğrenci diğer öğrencilere okul hoparlörlerinden ağız dolusu küfrettiği için on dokuz Mayıs şenliklerinde göremediğimiz bir bayram sevinci bir okul bahçesinde yaşanmıştı. İşte alnının çatından vurulup veda konuşması yapan bir kadının olduğu Hint dizisi de dahil olmak üzere bugüne kadar izlediğim diziler arasında saçmalıkta zirveye oynayan bu sahneden sonra bu küfür bir de memleketim okulunun mottosu olmuş.
Siktirin gidin a**ına koyayım ya.
Ya s**tirin gidin oğlum. S**tirin gidin şimdi. S**tirin gidin. Hocam.
İşte öğrencilerinden sektirip giden küfrü giyen öğretmen de okulun müdürü olmuş. Gerçi geçen sene de müdürüydü de takılmayın oraya. Küfrü sektiren çocuğa ne olmuş? Kaportacıya çırak olmuş değil mi? He yok, o da aşık olmuş. E tabi o kadar fındığa geç bile kalmış. İşte o da çılgınlarcasına piyano çalabilen ve o anda dersi olan bütün okulu mavi ışık görmüş sinek gibi yanına toplayabilen bir kıza aşık oluyor. Ama bir yandan da
Ay. Siktirin gitsin be.
o ve diğerleri küfrettikleri müdürün uşağı olmuş. Çünkü müdür onları en sevdiği arkadaşlarını okuldan atmakla tehdit etmiş. Hangi arkadaş mı? Ya işte her saniye koltuk değiştirebilme özelliği olan kız yok mu? Heh, o. Neyse hatırlarsanız geçen sezonda basketbol koçuyla edebiyat öğretmenini de bu öğrenciler aşık etmeye çalışıyordu. Başarmışlar ama onlar da mevzuya en sondan başlamış. İşte senarist hormonu bol bulunca edebiyat hocasıyla basketbol koçu da aynı potada erimiş ve bakın
Böyle bir bu arada böyle bir basketbol koçu yok abi okullarda. Kimse kusura bakmasın ha. Yok yani. Benim babam, benim kendi şahsi babam yani e, benim yayınımda ve yapımımda emeği geçen biricik babam beden eğitimi öğretmeni. Kendisi basketbol antrenörlüğü de yapıyordu. Öyle biri değil. Mesela kendisi lazım ki. <laughs> Yani öyle değiller. Onun mesela arkadaşları vardı. O mesela onunki de değil. Değildi yani.
Kolejlerde de yok.
Nasıl bir
Aa, Tancan Fümen var. Doğru lan. Doğru. E ama iyi de o besyocu değil ki, öğretmen. Ama o basketbol koçu direkt yani. Değil mi? Direkt de öyle diye biliyorum. Doğru, Tancan Fümen var efendim. Doğru.
bir diyalog ortaya çıkmış.
Gerçekten senin ne işin var benimle? Yani düne kadar meşhur basketbolcuydun, şimdi burada böyle.
Düne kadar meşhur bir basketbolcuydun.
Aa, ne?
Şimdi burada böyle. Niye?
Elektrobiyolog yirmi beş kişiye abonelik hediye etmiş efendim. Elektrobiyolog. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için. Hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz teker teker. Sana da çok teşekkür ediyorum desteğin için. Birazdan bütün abonelikleri okuyacağım efendim. Çok sağ olunuz, var olunuz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Basketbolcular bölünerek mi çoğalıyor? Hmm, işte uzunlar ya, böyle buradan alıp yarısını.
<laughs>
Neyse, daha sonra bu çift aynen deminki diyaloğa yakışır şekilde de ayrılıyor.
Ayrılıyor musun benden?
Aynen öyle.
Bu ne ergenlik ya.
Sonra da bu bundan, bu bundan, bu da bundan ayrılıyor.
Ay canım. Evet.
Sonra hepsi barışıyor. Peki bilin bakalım sonra ne oluyor? Hepsi tekrar ayrılıyor. Bakın şu işe ki sonra da hepsi tekrar barışıyor.
Bakın açıyorum kapıyorum. Açıyorum kapıyorum.
Hı, al bak, görüyor musun?
Zeki.
Ellerim titriyor. Allah'ım bu nasıl bir heyecan şöleni?
Ay Allah'ım neyse.
Yani bir NASA roketinin ayrılması, bir de bunların. Ama şimdi bırakalım orayı da.
Senarist çok zeki.
Çünkü daha sonra edebiyat hocamız üç saniyede eski sevgilisi olan adamdan bu kızla ilgili gerçekleri öğreniyor ve o da hemen gidip
Aşırı.
Biliyor musun, arkadaşların sen okuldan atılma diye müdüre köpeklik yapıyor.
diyor. O da sinirlenip okulun penceresini açıyor ve müdürün kafasına kırmızı boya döküyor.
Bir öğretmen de kesin yapar bunu, evet.
Ve kız okuldan atılınca da diğer öğrenciler müdüre karşı bir savaş açıyor. Bir dakika, bir de şöyle bir çocuk vardı. Ona ne oldu derseniz, ha o duruyor. Yani duruyor derken dizinin başından sonuna kadar aynı ifadeyle duruyor. Hatta dedesinin öldüğünü omzuna dokunarak anlayıp ambulans çağırmak yerine dışarı çıkıp azıcık da orada duruyor. Ama sonra ambulans geliyor değil mi? Yok, dedeyi direkt yıkamaya götürüyorlar. E tabi dededen geriye kalan İstanbul'da bir yalı olunca ekspres teslimat. Yalı da hemen satılığa çıkarılıyor. Ama çocuk çok gururlu.
Oh yeah.
Dizideki bütün anne babalar Hansel'le Gretel'in üvey annesi gibi olduğu için yalı satılana kadar orada yaşamak yerine yalıdan ayrılıp şu klip mekanı tadındaki okulun deposuna yerleşiyor. Ve dizi bir lise dizisi olmasına rağmen RTÜK'ten önce ve RTÜK'ten sonra gelmiş geçmiş Türkiye'nin ve belki de dünyanın en çok alkol tüketilen dizisi olduğundan karakterimiz sarhoş olup orayı da yakıyor.
Helal.
E koca okulda bir tane aklı başında eğitimci yok mu derseniz hı, var.
Yok. Kim?
O da evine gelen öğrencisine bakın ne diyor.
Şarap ikram ediyor. Birlikte şarap içeriz diyor. Hep yapıyor.
Biraz konuşalım mı? O zaman ben bize şarap açıyorum.
E tabi öğretmen böyle olursa öğrenci de durur mu? Yapıştırmış cevabı.
Ya s**tir Burcu ya, bu mu senin derdin gerçekten mi ya?
Daha sonra aynı öğrenci henüz on yedi yaşındayken liseden bile mezun olmadan ben eğitimciyim diyen kadına, yani öğretmenine ben evleniyorum diyor ve bakın eğitimcimiz ne cevap veriyor.
Ay.
Kerem'le evlenme kararı aldık. Harika haber.
<laughs> Ay cringe'den. Cringe'den damarlarımdaki kan başka yöne akmaya başladı. Harika bir haber. İnanamıyorum. Aa, okumayı, ay chatimizde okumayı bırakıp okumayı bırakıp evlenenler mi var? Ay canlarım, harika haber. Çok sevindim. Çok sevindim sizin adınıza. Müthiş bir haber. Harika. <laughs> Kocaya kaçıyorum ben. Canım çok sevindim. Harika bir haber. Tebrik ediyorum. Ah ya. Hemen çocuk da yapın. Rızkını Allah verir. Hemen de yapın. <laughs> Murat Soner aynen yere atsa ya.
Şimdi ben ne yapayım? Netflix dizisi bunlar. Olur deyip dizi doksan sekiz yılında geçiyor olmasına rağmen bu sahnelerin arkasında çalan iki binli yıllarda çıkmış bir şarkıya mı takılayım? Ne yapayım ben bunlara takılmayayım da dizide fark etmediğiniz on detay videosu mu yapayım?
Aa, nerede çalıyor? Ne çalıyor? Yapın.
Tamam anladık, okulda eğitmen yok da veliler ne yapıyor derseniz orayı hiç sormayın.
Yapsın.
Yok yani tamam, madem siz istediniz. Dizide başrol öğrencilerimiz okul müdürünü okuldan attırabilmek için bir plan yapıyor. Plan da şu: okuldaki öğrencilere muz ve pide dağıtıp daha sonra dağıtmayarak isyan çıkartmak. Aynen bu planı uyguluyorlar ve öğrencilere pide ve muz dağıtıyorlar. Daha sonra da bir daha dağıtmayınca bütün veliler okulu basıp müdüre hani benim oğluşumun muzu, hani benim kızışımın pidesi diyerek isyan ediyor.
Bu ne abi, Mehmet'in ailesi mi? <laughs> Mehmet'in, bak Mehmet'in Mersin'deki bütün sülale <laughs> toplanıp geldi. Allah'ım harika bir fikir. Nereden aklınıza geldi bu fikir ya? Abi ciddi değil mi bu? Yani gerçekten yaşanıyor dizinin içerisinde. Ay aman.
Ama haklılar yani, ne demek <laughs> pideyi kesmek? Hadi pideyi kes. Muzu niye kesiyorsun? Çok haklılar. Evet. Evet.
Diyorlar ki
Fakat biz bu meseleyi Milli Eğitim'e kadar taşırız.
Helal.
ne anne babalar var görüyor musunuz?
Evet tabii.
WhatsApp grubu
Milli Eğitim de, Milli Eğitim de dönüp şöyle diyen bir kurum burada. Abo ne demek pideyle muzu? Aa, ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz? Allah'ım arkadaşlar herkes işini gücünü bıraksın. Bir lisemizde herkes şu anda herkes işini gücünü bırakıp bana baksın. Bana baksın. Öncelikle nasılım? Güzel miyim? Çok teşekkür ediyorum. Bugün Milli Eğitim Bakanı olarak sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Yeah girl, listen to me. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Yozgat İl Milli Eğitim Müdürü, okay? Ha, just listen to me. Bir lisemizde İstanbul'da muz ve pide dağıtımı kesilmiş. Bu ne demek ya? Muz, muz yemek benim T C kafa kağıdı fotokopisi bir şeyleri M R'ı bilmem nesi. Böyle olsa en azından bak komiklik katabiliriz. Bir şey olurdu yani. Keyiflenirdik.
olmadan da organize olup sizin oğluşunuzun muzunu kopartsınlar he mi? Biz bu senaryoyu Netflix'e sattık ha dostlar.
Ha.
Bakın bunu yapmayın. Kiminle konuşsam ya Bitcoin'den ya da Netflix'ten para kazanmanın hayalinde bunu yapmayın.
Ya benim de bir senaryo fikrim var. Ne olur beni alın.
Sizden görüp gaza geliyorlar. Diyeceğim de gaza gelme deyince şimdiki izleyeceğiniz sahneden
Hayır başla. Başlangıçta mesela yanında neden ayran yok diye kavga çıkartılabilirdi. Başlangıçta işte yanında neden bunun salatası yok? İşte neden limonu yok? Niye sumaklı soğan getirmediniz gibi de kavga çıkabilirdi mesela. Neden yok öyle bir kavga?
daha ötesi bence olamaz. Dizinin son bölümünde öğrencilerden biri sınıflandırılmaktan ve sınav stresinden egzama olup çıldırmaya başlıyor. Ve arkadaşları da onu görüp bütün okulu gaza getiriyor ve diyorlar ki
Boş verin sınavı. Dağıtıyoruz bu okulu. Dağıtacağız.
Hı, F tipi cezaevi ya bu. İsyan başlıyor ve bu isyan sırasında piyano çalan bir öğrenci eşliğinde okulu paramparça ediyorlar.
Abi Allah çarpsın cringe. <laughs> Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Olmadıysa Allah benim belamı versin. Olmadıysa Allah benim belamı versin. Arkada peki şu da çalıyor muydu şu şarkı? Ha? Dur.
Eşliğin isyan başlıyor. Gaza olup ve öğrenci sahneden daha ötesi
Üç sene uğraştım kurtarmak için hayatımı. Gece gündüz çalıştım kazanabilmek için sınavı. Peki şimdi ne değişti? Geleceğim belirsizleşti. Bir şey söyleyeceğim size. Sokayım sınav sisteminize. Ö S Y M götümü ye. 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 Böyle gelmiş böyle gitmez. Sınav için hayat zindan edilmez. üç saat yüz seksen soru. Allah'ım sen aklımı koru. Kaybettim ben kendimi. Yok ettiniz geleceğimi. Bir şey söyleyeceğim size. O sınav girsin götünüze. Ö S Y M götümü ye. Ö S Y M götümü ye. Ö S Y M götümü ye. Ö S Y M götümü ye.
Şarkının adı Ö S Y M Götümü Ye. Bizim e, yıllarımızda sınav e, kalem kırma etkinlikleri olurdu. Oraya giderdin. Orada işte kalemi kırmadan önce bu şarkı çalardı. Böyle kocaman bir spor salonuna falan filan doluşurdun ederdin. Öyle bir etkinlikti. Hatırlayanlar vardı belki. <clears throat> İyi şarkıdır, evet, ben de severim. <laughs> Ha, dur.
Param isyan sırası. Hı? F tipi cezaevi ya bu. İsyan başlıyor ve bu isyan sırasında piyano çalan bir öğrenci eşliğinde okulu paramparça ediyorlar.
Yani hele ki doksanlarda imkansız, imkansız. O zamanlar yani o zamanlar tam tersine hocalar ya şöyle düşünün. Yani gayet de böyle öğrenciyi dövebildiğin, edebildiğin, şiddet uygulayabildiğin ve bunun için hiçbir şikayet mikayet almadığın bir dönemden bahsediyoruz yani. <clears throat> Öf.
Ve tebrik ediyorum. Çukur senaristinden özür dileyerek yerli dizi tarihinin en saçma sahnesi ödülü Aşk yüz birin oluyor.
Aa!
Ya bu şey değil mi ya? Öğrenci kitlesine hoş gözükmek için kıvranan siyasetçi çabası. Hı? Aynısı. Böyle yapımcılıkla yapmacıklık arası bir şey de şey soracağım. Bu arkadaş tam olarak kaça gidiyor?
Neyse, bu sahnelerden sonra okul müdürü kaçıyor ve okulun müdürü de bu isyan sırasında kılını bile kıpırdatmayan bu hormonu büzüşesiceler oluyor. Ama yemin ediyorum, Netflix'e bu senaryoyu satabilen ticari zeka ülkenin başına geçse dolar beş senede iki T L olur. Peki bitti mi? Şimdi sıkı durun çünkü en bomba kısımlardan biri geliyor.
Ay ne geliyor? Ay hayır ne geliyor?
Okulu gaza getirip parçalattıran, ders çalışmak için kitap kapağı açmayan, adam dövüp sabah akşam basketbol oynayan adam üniversite sınavında ilk yüze giriyor. Ha yok, Allah'tan Ö S Y M başkanını dövmemiş. Meğerse sınava bir ay kala basketbol oynarken sevgilisinin ders notlarını kulaklıkla dinlemiş. Buradan özellikle iki binli yıllardan sonra doğan
Aynen aynen aynen. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya Rabbim. Yalnız size böyle bir insan daha söyleyeyim mi? Var mı tahmininiz? Benim hayatımı çok yakından tanıdım. Böyle bir insan evladı var. Hiç ders çalışmayıp gayet iyi bir bölüme giren. Hiç bak sıfır ders çalışmayla ama. Sıfır sıfır ciddiyim sıfır. <laughs> Batuhan. Hayır Batuhan. Hatta ortaokulda da bu hiç ders çalışmıyormuş. O zaman da ne? Türkiye'nin ilk binine mi ne girmiş? Liseye girerken de. <clears throat> Hı. Ben de mesela aynı sene girmişiz. Çünkü biz aynı yaştayız. Aynı sene girmişiz. Ben de mesela Çıbık Anadolu'yu <laughs> kazanmışım. Çıbık Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım. Babam Pelin hayatta uyanmaz diye göndermemiş.
bütün öğrenci kardeşlerimize sesleniyorum. Türkiye'nin hiçbir döneminde ne okul hayatı ne de sınav sistemi böyle olmadı.
Değil evet yani ama böyle değil.
Neyse, zaten dizi bu sahnelerden sonra bu öğrencilerin yaşlanmış halleri eşliğinde bitiyor.
Ya eğitim sistemi okey, kötü de yani.
Hı? İşte bu yaşlanmış, bu olmuş. Ya şimdi kurban olduğum bu adam zaten adam.
E,
Başka bir adamla adam yapmaya gerek yok. Bu adam daha yeni başka bir dizide C E O'yu canlandırmadı mı?
adam evet. Evet adam oldu.
Evet, sonra da gelip lise öğrencisi oldu. Onu anladık. Yaşlanınca Mert Fırat mı oldu?
<laughs>
Makyaj? Yok, onu hiç şey yapmayalım. Çünkü makyajımız da böyle oldu.
Böyle oldu.
Ay.
Evet.
Ben
Böyle oldu.
Diyorum ki reklamlarla binaları giydirirken, televizyon kanallarında aynı dakikayı satın alırken, billboardları kaplarken harcadığımız reklam bütçesini çektiğimiz diziye mi eklesek?
öf.
Ya da en basiti uğraşılmışlığın daha çok para ettiğini mi anlasak? Bize bir gençlik dizisi yapın diye alınan siparişi anlayabiliyorum. Ama o siparişleri çekerken ve yayınlarken birkaç gencin dahi olsa olumsuz etkilenebileceğini de düşünsek mi? Zaten pamuk ipliğine bağlı bir eğitim sistemine sahipken dizicisinden siyasetçisine herkese lafım.
Ya bunu kimse yapamaz ki ama yani.
Biliyoruz gençlerin dilinden konuşunca bir şekilde puanı var. Ama artık gençlerin kendi dilinden konuşuyormuş gibi yapan büyüklere değil, onlara gerçekten değer verenlere ihtiyacı var. E bir dakika şey
Ben size gerçekten değer veriyorum.
söylemedik. Şu kaskla İstanbul'dan Alaçatı'ya kız kaçıran adamı. Değil mi? Böyle giderken sinekleri toplaya toplaya. Tabii hormon bu, suyu akmıyor.
Ay ya! <laughs> Salaklar bana. Ay, üf. Bu okulu yakma sahnesini hiç görmemiştim ama şu an bütün sinirlerim tepeme gene fırladı. <clears throat> Murat Soner hala da şeye girişmedi. Yok kısmetse olurdu. Yok gelinim mutfaktaydı. Neden?